Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ıspanaklı kiş. Gerçekten nefis bir lezzet. Ispanağın en güzel hali diyebilirim. Çok lezzetli oldu ve çok da güzel görünüyor. Şimdi hemen detaylı tarife de geçelim. 125 gram soğuk tereyağını kabıma almıştım. 2 su bardağı da un ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, bu şekilde ufaladım. Ardından bir yumurta sarısı ekliyorum. Onu da şöyle bir karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve son olarak da tart hamuruma 4 yemek kaşığı soğuk su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp hamurumu iyice yoğuracağım. Tart hamurumu yoğurdum. Kıvamı bu şekilde. Şimdi streçleyip bir saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi hemen ıspanaklı harcı hazırlamaya geçiyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını tencereye aldım. 2-3 yemek kaşığı da zeytinyağı eklemiştim. Bir soğanı da böyle bu şekilde yemeklik doğradım. 4-5 dakika onu kavuruyorum. Ve ardından da mantarı ekliyorum. 300 gram kadar mantarı bu şekilde doğradım. Şimdi onu ekleyip bir 4-5 dakika daha bu şekilde kavuruyorum. Çok da fazla öldürmeyelim. Ve iyice yıkadığım, doğradığım ıspanakları ekliyorum. Ispanağı da yine 300 gram ekledim. Ispanağı da yine bir 4-5 dakika şöyle ocakta tuttum. Son olarak da baharatlarını ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da tuz ekledim.
Baharatlarını ekledikten sonra da şöyle bir karıştırıyorum. Ve artık ıspanaklı harcım hazır olmuş oldu. Ocağın altını kapattım. Ocağın altını kapattıktan sonra da yarım kutu krema ve bir yumurtayı bu şekilde kaseye aldım. İyice çırptım. Üzerine onu ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Ispanaklı harcım bu şekilde hazır olmuş oluyor. Yani bu şekilde bile gerçekten çok lezzetli görünüyor. Soğumaya alalım. Şimdi dolapta beklettiğim hamuru tart kalıbına alıyorum. Ve elimle bu şekilde tart kalıbına yayıyorum. Her yerine eşit gelecek bir şekilde yayalım. Tart hamuru kabarmasın diye de çatalla bu şekilde her yerine delikler açacağım. Şimdi 170 derece fırında tart hamurunu bir 15 dakika pişirdim. Fırından aldım, hazırladığım ıspanaklı harcı üzerine ekliyorum. Ve üzerine kaşar peynir ekliyorum. Tabii ki çok yakışıyor. Gerçekten garanti çok lezzetli bir tarif. Sizin de beğeneceğinize eminim. Mutlaka deneyin. Denerseniz eğer yorum kısmında yorumlarınızı da bekliyorum. Şöyle üzerine de çeri domates ekledim. Tekrardan 170 derece fırına gönderiyorum. Bir 15 dakika kadar daha kişimi, ıspanaklı kişimi pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi alıp hemen servis yapacağım. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Sofranızın yıldızı olabilecek gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu.
Dediğim gibi bu tarifi mutlaka deneyin. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Şöyle çok lezzetli oldu. Tart hamuru da çok güzel pişti. Gelecek tariflerde de görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.